Paralelde 1,5, L'de 1,5, sonra atıyoruz 3,5 diyorsun.
Aynen öyle, 3,5 atıyoruz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda sınav adayı Esra Hanım yanımda. Normalde video çekmeyecektim ama enerjimiz tuttuğu için video çekelim dedik.
Evet.
Kendisi çok enerjik. Önceki sınavda kalmış. Benim adayım değil normalde. Diğer hocamızın adayı. Neyden kaldınız Esra Hanım?
Parkta. <laughs>
Nasıl kaldınız?
Nasıl kaldınız? Şimdi nasıl anlatayım? Küfürlü mü anlatayım?
Yok, küfür etmeyelim.
Şans diyelim. İnşallah bu sefer geçeceğim. Enes Hoca'nın sayesinde.
Aa, teşekkür ederim.
İnşallah. Başta istediğimiz sonda oldu ama olsun. Sonuç olarak güzel olacak her şey.
Ama güzel araç kullanıyor, acemi ama. Acemi ama acemi olmasına rağmen iyi araç kullanıyor.
Acemi. Acemi.
Acemi olduğunu kabul etmiyor arkadaşlar.
Acemiyim.
Sinyali kapatalım.
Evet, kapattık.
Direksiyonu öyle tutmuyoruz değil mi?
Tabii böyle tutuyoruz.
Tekel kullanmayı seviyormuş Esra Hanım.
Evet, böyle daha rahatım direksiyonda.
Ama sınava göre hareket ettiğimiz için
Ama beni hiç uyarmadı kimse. Bir şey demedi.
nasıl uyarmadım? Ben uyarıyorum işte seni. Şimdi 25 metre geri yapacağız. Gelelim sağa. Sağa tam giriyoruz. Evet, duracağız. Duralım çizgide. Duralım. Harika. Ne yapıyoruz şu anda?
Geri geri geliyoruz.
R'ye aldık.
Evet.
Aman hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Direksiyonu niye kırdık?
Tamam, kırmıyoruz. Direkt dümdüz geliyoruz.
Aklına ne geldi de kırdın? L park mı?
Park geldi. Evet.
L park.
L park.
Bir gün sınavda 25 metre yapıyor adayımız. Bir anda durdu. Geri vitesi aldı. Tam sağ yaptı direksiyonu.
<laughs> Aynı ben işte.
Tarlaya giriyorduk. Burada tarla vardı.
Olsun, aynı ben. Bak çok güzel gidiyorum şu anda. Maşallah bana.
Maşallah.
Maşallah hiç direksiyonu da oynatmadım. 10 numara 5 yıldızım. Sarı çizgide de duruyorum.
Biraz daha gel ama. Daha gelmedin sarıya.
Geldim.
Harika.
Evet, 10 numara 5 yıldız oldu.
Meslek nedir efendim?
Kuaförüm efendim.
Kuaför.
Evet.
Erkek bayan.
Bayan. Bay bayan ama bayan daha çok.
Bayda var mı?
Zaman zaman var. Lazerde.
Şimdi adayımız çıktı. Güzel bir şekilde gidiyor. Bir şerit.
Güzel de geri geri geldim. Hakkımı yemeyelim.
Evet, güzel. Geri geri geldi. Şerit değiştirecek şimdi.
Peki sınavda heyecanlandın mı?
Yok, hiç heyecanlanmadım. Hiç heyecanlanmadım.
Sağa geçelim. Sinyalini kapat, ani fren yapıyoruz. Yapalım. Yap ani fren. Süper. Ama dur dur dur, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sol sinyalsiz mi çıkacağız?
Yok, vereceğim de. Kameraya bakarken göremedim.
Kamerayı boş versen, bir sohbet ediyoruz şu anda.
Evet. Söyle söyle, bazen fren yerine gaza basıyordu.
Evet, biraz önce arkadaşlar ışıklarda dururken fren yerine gaza bastık.
Gidiyorduk ama gitmedik.
Tabii son anda müdahaleyle kurtardık. Devam devam, sen soldan git. Sinyalini kapat, sağa vereceksin. Sağa vereceğiz. Paralel parka doğru gidiyoruz.
Evet, bir kere de yapacağım inşallah. Az önce yaptım, göremedim.
Sınavda orada kaldın değil mi?
Evet.
Paralel parkta.
Paralel parkta.
Yavaş. Bu arada kanalıma abone olsunlar mı?
Olsunlar tabii ki de. Sen hatırlat kanalını.
Madem faydalanıyorlar,
Evet.
abone de olsunlar.
Kanalında abone de olsunlar.
Sonuçta emek veriyoruz değil mi burada?
Evet. Söyle kanalının ismini.
Biliyorlar zaten, izliyorlar, izleyenler olsun.
İzleyenler olsun. Yeni takipçilerin olsun.
Evet, ileride yapacağız. Devam edelim. Şimdi park alanına geldik. Sinyal veriyoruz sağa. Şu ilkine girelim. Yavaş, biraz daha sakin kullanıyoruz. Şimdi Dubai'yi ayarlıyor.
Evet.
Geride kaldı değil mi?
Geride kaldı. Ha, biraz daha ileri git.
Geride kaldıysa ileri mi gideceğiz?
İleri gideyim.
Tamam, şuna gir o zaman.
Şuna.
Şu öndekine.
Evet.
Biraz sağa gel. Çok yol ortasına kalmayalım. Şu adayların hepsinde var arkadaşlar. Şu Dubai'yi arka sağ camı ayarlarken direksiyonu sola kırıyorlar. Sol şeride doğru gidiyorlar.
Evet.
Kamyon geliyor. Gel gel, sıkıntı yok, gel. Bekleyecek. Ayarlayalım. Tamam, süper. 1,5 tur.
Gel gel sonuna ayarla. Kamyon geçsin. Dubai'ye ayarlayacak. Kaçırdık mı?
Kaçırdık.
Niye kaçırdık?
Giremedim. Ama girerim ben oraya.
Eminsin yani.
Eminim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tam sağlı mı gireceksin?
Evet.
Sollu giriyorsun, sollu. <clears throat> Emin olma.
Emin oldum. Tamam. Komik değil mi? Doğru salağım ben. <laughs> Ben sana girerim dedim. Çarpmadan. Ama ne oldu?
Ama
Panik yaptırıyorsunuz.
ne oldu?
Ne oldu?
Ve vurduk.
Aha.
Lastiğimizi vurduk.
Aynen.
Olsun, bir daha girelim. Çıkalım. Yok yok, öne hamle bitti artık.
Bitti mi?
Vurduk, vurduktan sonra biter.
Peki.
Unutmayacağız yani.
Unutmayacağız. Nazar değdi işte.
Nazar değebilir, evet. Normal.
Bir kere daha az önce sokmuştum arabayı.
Şimdi bir daha şuraya girelim. Sağa geliyorsun. Sağ. Biraz daha sağa yaklaş da. Dubai alıyor.
Evet. Ledler yanıyor.
Gelelim.
Geliyorum.
Tamam, süper. Üçüncü Dubai'yi gördü, 1,5 tur. Şimdi biraz önce unuttuğu yeri unutmasın diye inşallah hatırlatıyorum.
Evet.
Gene sağa çeviriyor. Sola çevirmesi lazım.
Evet.
<laughs> Gelelim. Vay. Süper. Yalnız şöyle bir hatamız var. Üçüncü dubada sıkıntımız var. Onu geçmeyelim.
Çok geçmeyeceğiz.
Evet.
Pekala. Bir tane daha deneyeyim mi?
Bir tane daha mı deneyelim?
Bir tane daha deneyeyim.
Hadi bakalım.
Bu son duman mı? Daha turum yok nasıl olsa, değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Buradan deneyelim. Biraz sağa gel. Sağa gel, sağa gel, sağa gel.
Evet. Bu sefer bir kere de görmem lazım.
Bak gene direksiyonu sola kırıyorsun. Yola doğru çıkıyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Okey.
Üçü geçme. Geçme. Geçme.
Geçmedim. Ya benim aynama göre geçmedim.
Tamam.
Tamam.
Ne yapıyoruz? 1,5. Geri. Burayı unutma. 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 Unutma.
Unutmadım.
Sonrasında bak gene tam sağ yapıyorsun. Tam sol yapacaksın. Sınavda dikkat et. Bu çok önemli.
Aynen.
Tamam.
Süper, tamam. Çıkabiliriz.
Tamam. Çıkabiliriz. Neyse olacak. Şimdi şeyimi unutuyorum yani.
Olacak olacak.
Yuh bana.
Çıkarken de dubaya çok yakın kırmıyoruz direksiyonu.
Çekmiyor. Evet. Dokundun mu?
Hayır.
<coughs> İnşallah güzel olacak.
Yeşili geçelim mi?
Geçelim.
Basalım o zaman.
En sevdiğim şey. Hız.
Hızı mı seviyorsun?
Çok. Ama 50'yi geçmemek gerekiyormuş sınavda.
Evet, sınavda 50'yi geçmiyoruz. Bazı yerlerde 30'a bile düşebiliyor.
Evet.
Okul bölgelerinde falan. Şimdi L park yapacağız. L parka böyle hızlı girmeyelim ama. Daha sakin.
Daha sakin.
Ayarını yapıyor.
Evet.
Ne yaptık?
Ne yaptık? Geri geri gidiyorum.
Böyle mi gireceğiz?
Girmeyeyim mi? Tamam böyle.
Gir. Tamam. Her şey bit. Evet. Evet.
Her şey bitti olur mu? Nasıl geri geri gideceğim?
Beni korkutuyorsun ama.
Yok yok, çok iyiyim ben. <laughs> Unuttum ama hakikaten. Geri giriyoruz deyince.
İçerideysek ne yapıyoruz? İçerideysek daha fazla da geri gelmiyoruz değil mi? Bak burada ne var?
Evet. Duba var.
Ona dikkat.
Tam düzlemem lazım ama. Tamam.
Burada alan geniş, burada dar.
Evet.
Düzeltip geri gelelim. Ama düzeltmedik ki. Hayır, hayır, hayır. Evet, unutmayacağız. Hayır, hayır. 1,5, 1,5, 1,5.
1,5. Tamam. Orada da 1,5. Burada da 1,5. Sonra 3,5 atıyoruz işte. <laughs>
Paralelde 1,5.
Tamam. Böyle iyi miydi?
Tamam.
Bu buraya mı gelecek? Nereye mi gelecek ucu?
Yanında göreceksin direği.
Benim yanım olmuyor ama.
Çok geri gelmeyeceksin yani.
Tamam anladım. Yanımda göreceğim.
Paralelde 1,5, L'de 1,5. Sonra atıyoruz 3,5 diyorsun.
Aynen öyle, 3,5 atıyoruz. <laughs>
Evet, L park çıkışında dubaya gelmeden tam sağ yaptı. Bakın yüzündeki heyecan ifadesine bak.
Yok hiç heyecanlı değilim. Gayet iyiyim.
Ben anlarım, çaktırmıyorsun. Vardır biraz.
Var var.
<laughs>
<laughs> Olmaz mı? Neyse.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Sinyal vereceğiz, döneceğiz.
Evet, dönüyoruz. İleride bizi bekleyen bir yokuş kalkışım var.
Evet. Onu yapabiliyoruz zaten. Sorun yok.
Yani otomatik vitesli yokuş kalkışı da yapın artık yani.
Yani fark.
Lütfen. Şimdi ileriden ne yapacağız?
Sola döneceğiz.
Evet.
Sen de mi karıştırdın yolları? <laughs> Evet, orayı gör.
Ben bile karıştırdım yani, öğrenciler ne yapsın?
Yani. Ya, yolları öğrenmişim en azından.
Vallahi Metozor'u öğrendim korkudan. Hakikaten yolları bilmiyordum ben.
Biraz önce de sormuştum en sevdiğin araç hangisi?
Evet, Volvo.
Neden?
Seviyorum, konforlu, rahat. O yüzden.
Jeep'ini mi?
Evet, jipini.
XC90 mı?
İnşallah. Allah nasip etsin bu videoyla birlikte. Ehliyetimi alırsam alacağım.
Bizi de gezdirirsin artık Volvo'yla.
İnşallah. Nasıl alacağım?
Şu anda ışıklardayız.
Işıklarda en güzeli beklemek zaten. Bekliyoruz.
Ömrümüz beklemekle geçmiyor mu zaten?
Ama ilk araba alırsam şundan alacağım.
Ne o? Doblo mu?
Ya yok.
Captur, Renault.
Aha.
En sağa mı gidiyorduk?
Evet.
Fren kullanıyoruz değil mi? Durmak için.
Tabii ki de. Durduk tabii ki de. Ayıp ediyorsun.
Yandaki çıksın da öyle çıkalım.
Yo, beraber çıkacağız. Kendimi yarış pistinde hissediyorum.
Ama beraber çıkarsan beraber durursun.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. <laughs>
Şimdi bak direksiyon öyle kalırsa beraber durursun o arabayla. Aynı anda dur.
Herhalde geç.
Evet.
Ben ona fırsat veririm. O acemi daha henüz. <laughs>
Evet, çizgilerimiz burada. Hangisini de istiyorsan. Canın hangisini de istiyor? 1, 2, 3.
İki olsun benim olsun.
2 olsun, senin olsun.
Okey, gidiyoruz.
Sol.
Sinyal vermeyi unutmuyoruz. Hatırlatma hocam ya. Hani saf olabilirim de. Unutabilirim de. O kadar da değilimdir herhalde.
Tamam, güzel. Devam.
Devam. Şimdi
Güzergahımıza devam ediyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı? Hani izleyenlere faydalan.
izleyenlere Enes Hoca'nın kanalını takip etsinler. Gerçekten çok iyi bir eğitici.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben ilk defa arabasına biniyorum ama çok da güzel enerjisi var. Herkes seni tercih etmeli bence.
Teşekkür ederim. Sizin enerjiniz de çok iyi olduğu için ben de hemen dedim video çekelim.
Evet.
İnsanlar faydalansın. Bu enerjiyi görsünler diye.
Aynen. Evet.
O zaman herkese başarılar diliyorum. Sınavına ben gireceğim. Bu sınavı inşallah tek seferde geçelim.
İnşallah alacağım. Alacağım. Sen bana arkadan tüyoyu verirsin. <laughs>
<laughs> Sen kendi imkanlarınla geçmeye çalış sınavı.
Yok. Ben şimdi aynada gözüm sende saat böyle yaparsın, böyle yaparsın anlarım ben.
Yok, ben hayatta öyle şeyler yapmam.
Tamam yapma ya. Ben de elime yazarım açık büyük büyük.
Eline yazmak serbest. Yazan öğrencilerimiz var.
Ben yazdım.
Ne yazdın?
Mesela ön kaputta şey vardı. Neydi? Diferansiyel fren neyi?
Fren hidrolik yağı mı?
Hayır.
Ha, herhalde oydu ya.
Fren hidrolik.
Onu yazdım mesela. Adını söyleyemem diye.
Ne yazdın? FH falan mı yazdın? Fren.
Yo, direkt yazdım yani şu parmağımı.
Fren hidrolik yağı mı yazdın direkt?
Direkt yazdım şuna hem de. Mesela buna da şey yazdım. Sinyalleri unutma yazdım.
Kaç gün kaldı parmağında? <laughs> Düşünsene seni dışarıda biri görüyor, dövme sanıyor.
Hemen gitti canım. Yok canım.
Fren hidrolik yağı ne alaka?
<laughs> En sevdiğim makine hastasıyım.
<laughs> Aslında dövme yaptırsak yani şöyle parmağımıza fren hidrolik yağı yazdırsak falan.
Ömür boyu kalsın değil mi? <laughs> Ya adını unutuyorum.
<laughs> Ehliyet hatırası. Ehliyet hatırası işte.
Akü falan her şey tamam ama onu unuturum diye.
Sadece onu mu yazdın?
Sadece onu yazdım. Yerini de biliyorum ama adını unutmaktan korktum.
Aslında öyle bir dövme yapılabilir kolay ya.
Adamlar da sormadı ama o da benim şansımdı ama olmadı.
Onu da sormadılar öyle mi?
Direksiyondan kaldı. Sormadı. Bu ne dedi, akü dedim. Tamam kapat dedi. Ama bu sefer alacağım inşallah Enes Hoca'nın sayesinde.
İnşallah inşallah.
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Olacak olacak.
İnşallah.